İsim isim yayınlarım. Şimdi buradan yola çıkarak ben dün akşam bir çalışma yaptım. Kahraman abi. Yayından çıktık buradan saat on iki çeyrek geçe falan gibi eve gittik. Kendime bir profil aldım. Gençler bilirler profil almanın ne olduğunu. Adımı Aysun diye koydum. Yaşımı on dört olarak yazdım. Ve bir de internetten indirme resim koydum. Sonra bana üşüştüler. Aynen pislik sinekleri gibi üşüştüler. Bakın arkadaşlar. Açık söylüyorum. Yarın o profillerin tek tek ekran görüntülerini aldım. Ekrandan açıklayacağım. Tek tek gecenin saat iki buçuk üçüne kadar neler vaat ettiler neler aklınız durur. Hem M S N'den hem Facebook'tan. İki taraftan bu pisliği yapanları yarın ekrandan abi tek tek ekran görüntülerini aldım. Ekrana vereceğim. İsteyen bana dava açsın. En azından sizin gibi pislikleri deşifre edelim de bir başkasına yapmayayım bunu. Utanmadan bekliyorlar. Hazır. Kahraman abi. Ekranın başında, bilgisayarın başında bekliyorlar ya böyle şey yani.
Tabii
Tabii tabii biliyorum.
E, örümcek diyeceğim de örümceğe hakaret olur.
tabii tabii.
Tabii.
Dünyanın en güzel yaratıklarından birisi çünkü örümcek. Yani oturun böyle bekliyorlar. Yani girdiğin anda saldır.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, yarın belki kocanız çıkar, inşallah çıkmaz. Belki kardeşiniz çıkar, kardeşiniz çıkar, inşallah çıkmaz. Belki tanıdığınız bir profil çıkar. Çünkü tamamında elektronik posta adresi gözüküyor. Öyle yayınlayacağım. on dört yaşındayım, adım Aysu dedim. İnternetten bir resim koydum. Akıl almaz teklifler geldi Kahraman Bey.
Tabii tabii.
Bana şu anda piyasanın en pahalı telefonlarından bir tanesini hediye etmeyi düşünün de bana derken yani on dört yaşındaki çocuğa. Daha neler? Daha aklınız durur. Ben Uludağ'ı hiç görmedim diye yazıyorum on dört yaşında kızmış gibi. Beni Uludağ'a götürmeyi teklif edenler. Ama nasıl götüreceksin yaşım küçük deyince de yeğenim deyim, derim diyenler. Bakın bu kadar. Yani o yeğenim diyen de namussuz, sonra o kız da orada birlikte olmaya çalışacak. Tehlikeyi görün efendim. Biz kirli reytinge hayır diyoruz. Gerçekten de kirlenmişliğe karşı mücadele ediyoruz. Başımızı bu yola koyduk.